يجبر خاطرك يا عيوني.
Aman aman kimler geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Korktum biraz.
هالجولة بني،
Ya abi müsaade eder misin hanımefendiyle yayın yapacağız sonra gel tamam abi.
هالجولة ولكرامة الأم الجولة.
Olur mu? Beyefendi Doğan.
الله جولة، أدعي لك يا رب.
Seni sonra alacağım tamam Doğan. Doğan.
جولة
Seni sonra alırız.
يا بنتي، جولة معاك. الله يفرحك يا رب،
Sen bir yayında çık sonra seni alacağız tamam Doğan Bey.
يا رب. قيم قيم واحد يا صديقتي، قيم قيم قيم
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Eşhedü la ilahe
قيم واحد، قيم واحد
Doğan ne oluyor? Bu abi nereye bakıyor? Abi sen iyi misin? Ulan ne oluyor yürüyorum.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
يا رب قيم.
Eşhedü la ilahe illallah. <laughs> Ya ne oluyor arkadaş? Tamam abi sen nereye bakıyorsun? Ödüm koptu. <laughs> Ya of Allah'ım yarabbim ya. Kız ben nasıl korktum yemin ederim ya. Ya o beyefendi bakışları gördü. O nereye bakıyordu? Bir şey yok ki nereye bakıyorsun nereye? Kimi alacağım? Ezgi suyu al. <coughs> Arkadaşlar şimdi sohbet etmiyorum aşk o. Seni sonra alırım. <laughs> Seni sonra alacağım şimdi değil. Biraz hastayım kıza boğazım ağrıyor. Ben ne biliyorum kim? Hem bozuldu bozuldu. <laughs> Boz. Az önce eşedimi getirdim demek ki ölmüşüm.
Nasıl eşeğini getirdin?
Kur'an-ı Kerim hem de simçüse yayın yekiyse gafit melda. Jine kal melik kal epey kenamırım.
Allah Allah. Sen yaşıyor musun? Bir bak hele.
Boz elini
Kızı Yazgül, ben seni göremiyorum. Cınlın mı teket?
Yok yok ben yeni eve geldim ya bugün denize gitmiştim.
Nasıl denize?
Pikniğe, he, pikniğe gitmiş yeni eve geldim yatağın altına girmişim.
Nasıl yatağın altında ne yapıyor? İnsan yatağın üstünde olur kızı.
Üşüdüm <laughs> üşüdüm yorganın
Aha, yani yorgan altındasın he?
yorgan altındayım ben. Yorgan altına girmiş üşüdüm battaniye üstüme atmışım üşüyorum.
Aha, battaniye atmasın. İyi yapmasın. Sen ne yaptın bugün? Ne var ne yok Yazgül? İki gündür görüşemiyoruz.
Bugün ne yaptım? Bugün, bugün moralim çok bozuldu. Ee, Biraz stres atmak için Darıca'ya gittim.
Allah Allah, niye moralin bozuldu? Moralin niye bozuldu peki?
Ya işte ne bileyim her şey için işte biraz biraz bozuldu.
Ubane sen sen niye böyle şeyleri kafaya takıyorsun ya?
Ya çocuklarımı çok özledim. Bunları görmüyorum ya.
Ya vallahi Yazgül'ü, yani senin bu çocukları ben anlamıyorum ki, yani sana yakın, yani niye görmüyorsun, niye görmüyorlar, ben onu anlamadım ya.
Ya ne bileyim işte nasıl ben de bilmiyorum.
Yani e, büyük çocuğu arasan haftada bir kere, ben sana dediğim şeyleri yapmıyorsun ki Yazgül.
Ben konuştum konuştum, inşallah bu hafta gelecek.
Yani sen ne bir avukat tutuyorsun, sen ne bir e,
Ama Bozu sana bir şey söyleyeyim bak, kimin çocukları yanındaysa onların o, şey düzeni bozulmuş. Çocuklar orada büyüdü, oraya alıştı, okulları yakın.
ya tamam, güzel güzel doğru bak.
Orada daha güvenlikte. Benim yanımdaysa güveni yok.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi Yazgül'ü? Şimdi sen bu şartlarda e, biraz bu çocuklara babası gibi bence bakamazsın. Bu biraz zor. Ama en azından
Tabii ki orada tabii ki ben kendime güvenmiyorum ki zaten aynen.
ha, en azından haftada bir iki kere görsen o da senin için iyi olur Yazgül'ü.
Hani şimdi çocuklar nasıl biliyor musun? Şimdi çocuklar babasının yanında kalsa daha iyi olur.
Bence de bence de.
Çünkü orada büyümüşler, orada yaşamışlar, oraya alışmışlar, okulları yakın, düzeni bozamam.
Bir de Yazgül sen de yoğun bir kadınsın. Sen de sen de yoğun bir...
Zaten bir sene sonra gelirler, büyümüşler. Ama yine her hafta görmek isterim yani.
Hah. Şu an kaç yaşında en küçüğü?
E, şu anda her hafta onları görmek isterim. Götürüp onlara alışveriş yapmak istiyorum.
Neden olsun?
Elini tutmak istiyorum. Ama işte babası göstermiyor.
Tamam da Kobani şu an en küçüğü kaç yaşında benim bacım? En küçüğü kaç yaşında?
on üç.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Büyük.
beş sene sonra on sekiz, on sekizde. Öbürleri?
Maşallah hepsi, büyük de, büyük de hepsi bilir. Merve de on beş yaşında.
Merve de on beş yaşında.
Büyük de çok şükür büyümüştü.
Hmm.
Babası benden daha iyi bakıyor ama e, tek sıkıntı nedir biliyor musun? Ben görmüyorum, o sıkıntı. Başka bir şey yok. Şu an her şey yolunda. Ben zaten buradayım ama her şeyi biliyorum, haber alıyorum.
Yani şimdi sen babasıyla konuşsan, babasıyla bir aracı koysan, sen haftada bir kere.
Ya zamana bırakmış, zamana. Ya biraz sosyal medyaya korkuyor ha.
Ya yok baba. Baba yazdır. Ana mezun eme hene. Kurmanca da mezun hene.
Çünkü habere mi bozdu bak, neden göstermiyor biliyor musun neden?
Nize nabame naba nabame gişti em aşirin. Tefahüm
Şimdi ben yayın açıyorum, korkuyor. Diyor sen yayında gösterirsin. Sen çocukları gösterirsin yayında, çocuklar şey sosyal alır diye korkuyor ha.
Ha tuji aha bak uçağı. Tuji ne aşira vada ne malbata vada kim mezini kim mezini kim büyüktür ricada bulun.
Ben zaten çocuklar geldiği zaman onlar zaten biliyor, ben açmıyorum yayını. Açıyorum ama göstermiyorum.
Sen onlara söz ver de ben onların yanına gittiğimde yayın açmayacağım.
Yok mu yok.
Sadece haftada bir gün iki gün ben çocuklarımı göreyim yeter. Yani
Arkadaşlar ben şimdi yayındayım, sonra arayın. Sonra kurban olayım size, pat diye arıyorsunuz var ya. Ben kafayı yiyeceğim ya. Ya bir insan bir mesaj atan müsait misin? Arayabilir miyim? Pat diye aramayın ya. Allah aşkına yayındayım ya.
Yazgül sen bu hayranların bitmiyor ya.
Arkadaşlar yayındayım, yayındayım, yayında. Hasan abi yayındayım, yayındayım. Öyle sonra ya şey ara, ben yayını kapatayım ararsın. Onunla bir klibimiz var ya.
Hasan abi, şey diyorum Hasan abi, Bozu bak ben şimdi buradaki boş boş konuşan insanları ben zerre kadar takmam. Be- Onlar benim ne değeri var benim yanımda, ne de ben onları tanırım ne de onları tanırım. Benim bacım değil, kardeşim değil, akrabam değil, kimsem değildir. Beni sevenlerime e, takarım, bana destek veren insanları takarım. E, kalbi yüreği güzel olan insanların yanındayım, kaliteli insanların yanındayım.
Tamam.
Boş boş konuşan insanları havla havla dururlar.
Başla. Hı hı.
Anladın mı? Ben hiç ona bile cevap vermem.
Tamam.
Ee, benim çocuklarım, hayatım, her şeyim hiç kimse zerre kadar ilgilendirmez sizi. Hiç kimse ilgilendirmez. Ben ancak Allah'a hesap veririm. Tamam, ancak Allah bana hesap sorar. Sizler değilsiniz.
Doğru.
Hasan abi, işte diyorum Hasan abi. Hasan abi.
Bozo abi, Bozo, Bozo abi, Bozo abi.
Bozo.
Ha.
Bozo, e, şimdi bir şey diyeceğim sana. Şimdi her şey bir zamanı var. Biliyor musun? Ben çok sabırlıyım.
Ha.
Her şeyi bir zamana bırakmışım. Zamanı, saati gelecek. Anladın?
Hı hı.
Bak yine arıyor. Hasan abi yine arıyor.
Hı.
Arkadaşlar Hasan abi de Yazgül canlı yayında aramasın. Hasan abi yayındayım.
Bitirdi.
Söyle arkadaşlar gidi yazın. Di Yazgül yayında demiş sonra arasın.
Hasan abi ki ya.
Ya sanatçıdır sanatçı. Onun klibinde oynayacağız. Onun hazırlığını yapıyoruz. Ben de iki üç tane arkadaşlarım var.
Ha, o da, o da sana.
Kızlara ayarlamış klip yapacağız.
Belgin bak seni engellerim ha. Boş yapma. Öyle şeyler yazma Bengil. Ben ne öyle şeyler yazıyorsun? Ayıptır sana ya.
Ya babası göstermiyorsa da ben saygı duyuyorum.
Bak.
Belki bildiği bir şey var ki ben
Benim chatimde öyle şeyler yazma, seni engellerim ha.
belki onun bildiği bir şey var. Bilemiyoruz. Bir şey diyemem. Belki çocuk beni ge- gelip görüp daha çok üzülüyor. Belki ondandır. O da olabilir. Değil mi? Olabilir mi acaba?
Peki Yazgül ne olacak? Yani vehalet açardır. Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya çocuk zaten az kalmış. Zaten az kalmış. Büyüyecek de zaten hepsi bana gelirler.
Evet, söz Tamam da baba e, Yazgül sen sen biraz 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 hayatına çeki düzen ver.
Büyüyecek, büyüyorlar. Ben onlarda uzak olmasam onlar zaten beni her şekilde görür. Uzağa gidersen görmezler. Yakınım zaten. Onlara yakınım. Ama çocuklar büyüdü.
Biraz, biraz kendine çeki düzen ver.
Araba koyup geldi beni görürler. Babası öyle bir insan değil zaten göster.
Biraz kendini toparla. Yayınlarına konsantre ol. Ondan sonra evinde barkında ol. Yani
Yapıyorum yapıyorum bozu. Sen bugün ne yaptın? Boş konuyu kapat ya. Of, boş ver.
valla ben ne yaptım? Ben dışarıdaydım. Yemek yedim. Ondan sonra aldım.
Sen iyileştin mi bozu? Bozu hastalık mı var?
Yok valla ben ben iyileşmedim. Ee, Yazgül ayın yirmi üçünde hem ciğer, akciğer, karaciğere bakacaklar. Hem de bu hem de bu göğsümün <clears throat> röntgenini çekecekler.
Yemin et.
Kraliçe teşekkür ediyorum. Ee, bakalım.
Geçmiş olsun. Sen üşüttün de ne yaptın bozu?
Ben bilmiyorum. Ben artık bir yerde bir virüs mü kaptım? Bir yerde bir mikrop mu kaptım?
Sigara içiyor musun sigara?
Ben günde iki paket sigara içiyorum.
Sigara iç. Be.
Ya.
Ama sen çok sigara içiyorsun Bozo. Her sabah ne yapacaksın biliyor musun?
Ha.
Aç karnına hakiki zeytinyağı bir kaşık bir de limon. Sık her sabah iç.
Kızı ben e, şey
Senin ciğerlerini temizletiyor ha.
ben şey içemiyorum. E,
Mecbur sağlık.
e, ben o yağı içemiyorum.
Ama işte limon içine koyup yiyeceksin, senin ciğerlerini temizlesin. Bozo sen çok sigara içiyorsun.
E, e, Kraliçe ya
Bozo ben doktorum ha. Şu anda sana söyleyeyim. Sen çok sigara içiyorsun, kapalı yerde içiyorsun. Orada da yatıyorsun. O yüzden tıkan.
yo orada bu yo yo.
Tıkandın. Camı aç. İçerken camı aç.
Burası burası benim yayın odam. Ben burada sadece sigara içiyorum, yayın yapıyorum. Ben öbür odada yatıyorum. E, Yazgül'ü.
İşte ha işte hava havalandı sigara kokusu şey.
Ben mesela normalde ben e, e, bizim benim peder de içiyor. O arada bir mutfakta içiyor. O mutfakta içmeyi de bıraktım.
Hı.
Sadece bu odayı kullanıyorum.
Hı, öyle oldu.
Mut şeyde de e, mutfakta da artık eskisi gibi.
Cam ama açık bırakıyorsun, kapıyı açık bırakıyorsun, ceylan yapıyor, soğuk su, terleme
Ha, aynen aynen aynen. Aynen. Ben şimdi biraz toparladım.
oluyor maalesef.
Ben öyle bir kötüydüm ki Yazgül, ben iki metre yürüyemiyordum.
İyisin iyisin. Evet. Bugün sesi iyi geliyor.
Yok yok. E sen neler yaptın bugün? N- Nereye gittin hiç?
Darıca'ya gittim işte, piknik yaptım, kahvaltı yaptım, gezdim.
Kim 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 gittiniz?
Müzik açtım. Yo tek başıma gittim.
Allah Allah, tek başına.
Bozu tek başıma daha kafam rahat. Ben kimseye güven.
Ya tek baş tek tek başına olmaz.
Yok yok. E kim gelecek?
E sen işte arkadaşın yok mu böyle güvendiğin, takıldığın, sevdiğin?
E ya Hazal'ı arkadaş yaptım. Hazal'ı aldım götürdüm. İkisi orada saç saça gidi kavga ettiler. Bizi orada kovdular. <laughs> Daha kime güveneyim Bozu?
<laughs> Baba sen söyle Hazal.
Aldım götürdüm Hazal'ı.
Baba. Ah, Nerede?
Ya, yayındayım arkadaşlar.
İçişler Bakanı gibi ya.
Arkadaşlar yayındayım. Yayında.
İçişler Bakanı gibi senin telefonun susmuyor. Yazgül'ü Hazal aslında iyiydi.
Ya öyle olmak çok zor ya.
Kendine, kendine Hazal'la takıl işte.
Yok. İstemiyorum. Hazal güvenimi kaybetti. Güvenimi kaybettirdi.
O- Ama Hazal'ın nesinden korkuyorsun işte?
Korkuyorum.
Seni dövecek mi diye.
Vallahi ben asla kimse beni dövemez. Do, do- beni bana el kaldırsa o kadın var ya ilk önce mezarını kazacak sonra bana el kaldıracak. Beni şimdiye kadar benim bu yazmamı kimsenin eline vermemişim.
Allah Allah. Yapma ya.
Asla öyle bir şey yok. Ben hatta onu döverim. Ben hatta eltimi dövdüm, kocamı da dövdüm.
Sen.
Evet.
E kızı psikopat he.
Ben hele ben vallahi benim döverim ha. Ben hiç çekinmem. Erkekleri bile döverim ben.
Allah Allah.
O kim ki o beni döver? Vallahi onu alıp bir tekme atarım zaten bu, bu şeydir. E, Kasım'ı ne yani? Ya? Yek tekmeyle kavşardı ki eve. Hazal öyle bir kötü bir kız değil de sen öyle söyledin diye. Kimse beni burada dövemez.
Aha. Hı.
Ben döverim.
Her bir şey.
E, ısınmadın mı?
Böyle bir şey yok. Ha?
Isınmadın mı?
Ben mi?
He.
Yataktayım. Yok. Da üşüdüm biraz, yatağın altına girmişim.
Ha.
Valla kimse beni dövemez. Hele bir dövsün bakalım. İlk önce onun poçukunu tutacağım, saçını böyle çevireceğim, çevireceğim, çevireceğim. Sonra nefesinin üstünde oturacağım, nefesi gidecek. <laughs> Güneydi çıkıyor.
Yani
Zaten zayıf, zayıf ne kiloluyum ben. Yüce bir fethiz.
kızı Hazal derse teda dibine. Yek yek kurmasek Hazal Hazal bir
Yok ben Hazal'a kıyamam. Günahtı. O ailesinde çok çekmiş. Ben o, valla o kız gerçekten beni seviyor ama Bozo bak, Hazal iyi bir kız.
Ama işte diyorum ya, senle Hazal'ın kaderi senle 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 Hazal'ın kaderi senle Hazal'ın kaderi aynı olduğu için ben diyorum işte birbirimize.
Hazal kötü bir kız değil. Bak sana anlatayım Bozo. Bak bir şey değil mi? Ben şimdi ne, ne demek istiyorum? Bak Hazal iyi bir kız. Hazal kötü bir kız değil. Hazal'ın beni sevdiğine inanıyorum ama Hazal'ın arkasında bir şeytan var. O kıza benim bir düşmanım o kızın yanındadır şu anda. O kızı bana karşı çok dolduruyor. Yazgül'ün sevgilisini öğren, Yazgül'ün telefonu öğren, Yazgül'ün resimlerini, Yazgül şöyle şu anda kızı dolduruyorlar bana karşı. Bana hepsi bilgiler geliyor ha. Uzak dur Hazal da diyor, Hazal seni tuzağa düşürebilir.
Allah Allah.
Dedim tamam ama Hazal yapmıyor, ona yaptıran kişiler var. Gerçekten. Kıza diyor ki sen Yazgül'e bir güne ben sana şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Yani diyorsun
Ben hepsini biliyorum, hepsi bir haber aldım ben.
yani diyorsun bana suikast olabilir diyorsun. E Hazal onların gazına gelir mi?
Gelir. Arkadaşlar boş boş isimleri yazma. Siz nerede biliyorsunuz onları?